Dikkat!
Az sonra izleyeceğiniz video.
Cinsellik,
Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar.
13 yaş üstüne uygun içerik ve ağır ırkçılık içermektedir.
Şiddet ve korku.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğenin, abone olun, paylaşın.
Bir Zenci Bir Beyaz'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Beyaz. Bugün karşınızda Dead Space'in bölümcü 7'ni. 7. bölüm. 7. bölümüyle devam ediyoruz. 7. bölümüne. Şimdi nerede kalmıştık? Nereye gidiyorduk? Nedir? Ne değildir? Nedir lo? Ne var lo?
Nedir lo? Ne var lo? Ya nedir? Ulan nedir lo? Ya nedir? Ulan ne var? Ulan ne var? Ulan ne olmuş?
Buradan mı gidiyoruz? En son burada kaydetmişim. Anan! Ne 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 ne. Lan nereye sıkıyorsun? Nereye? Okey. Sen nesin? Nesin lo? Nedir lo? Oo. Evet hatırladım. Tamam. Öldün mü? O ne ya? Küçük pislik şeyler. Size özel bir bölümüm bile var benim kanalda. Biliyorsunuz bir zenci bir beyaz. You know what? Gelme. Kapı, kapı, kapı! Kaç! Hayır. Kaç la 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 ley lo kaç lo. Lanet olası yaratıklar bak hala geliyor. Lan mermim kalmamış. Vallahi mermi kalmadı ya, bakayım. Hiç yok. Seni kullanacağız, ne yapacak? Yürüsene oğlum. Isaac. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Buralar aşağısı. Abra plazma bu silahın mermisinden çıkıyor. Niye diğer silahın mermisinden de çıkmıyor? Plazma enerjisi.
Bu ne? Niye vururken geriye doğru sekiyorsun ki? Jenerik. Her zaman için. Şunlardan düşenleri de toplayalım da bari. Yaracı bıçaklarım için alamıyorum. Envanterim dolu. Sağlık paketi. Ben bir sağlık paketi kullanayım. Küçük boy. Kullandım. Canım nasıl? Hala az. Yok lan. Canım varmış benim. Ben statüse baktım. Tüh ya. Status yükleyeceğim. Neye gittim? Ne yükledim? Neyse gel ya. Bunları da almayı veririm. Ne olacak? Nereye gidiyoruz? Buna mı?
Ignition sequence initiated. Please stand by.
Ya. Başka var mı? Başka? Anam. Anam burada da gelmiş.
Engines ready. Please confirm ignition.
Nasıl olayla yap? Anam kalktı. Öldü. Nasıl yapacağız konu? Ateşle motorları ya. Ateşlemediğin kabahat.
Engines firing.
Bunlar motorlar mı şu an? Ben nerede duruyor? Nereye gitmeliyim?
It's working. We're online and functional. Finally, some good news. Get a tram to the bridge, Isaac. I'm gonna take us back into a geostation.
Wait, wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline. On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it.
God damn it! I'll start working on it from here. Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
Niye? Kodumun zencisi. Hep bize yüklüyor bütün görevi. Hep aynı şey, hep aynı şey. Hep beyazlara gidin. Ne yapıyor? Ataların öclerini mi alıyorlar? Ne yapıyorlar? Gene zamanında zencilere az eziyet etmemişler.
Isaac. Isaac, where are you? It's me, Nicole.
Nicole kim ya? Nicole diye biri var mıydı? Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Serrant ver bakayım. Ne diyorum, niye bu sesler böyle geliyor? Nereye? Buraya. Okey. Anan. Bu muydu lan o böyle yürüyüp geçmişti? Sanki buradan biri yürüyüp geçtiydi böyle. Geçeydi. Kayıt. Kayıt buldum mu yapmak lazım. Önemli. Kayıt önemli şey. Mağazamıza bir girelim. Tamam. Envanterde neler var? Sanki biri don't you see deyip duruyor sanki. Ne hissettiniz? Don't. Böyle öyle bir ses çıkıyor sanki. Don't you see? Don't you see? Diğer gibi. Ben bunu ne zaman açabileceğim? Aa dur, o var. Yeni zırh var mı ya?
Yeni, aha bak bu eskiden yoktu bu. Şimdi gelmiş. Arıyordum ya ben bir ara bu silahı dedim niye bulamıyorum? Niye bulamıyorum? Niye bulamıyorum? Aldım aldım. Ay hoştu lan. Bu ne ya? O neydi lan? Sigara içmişler hep. Neyse. Hadi gidelim. Ne dilinde konuşuyorsun ya? Bacım ne dilinde konuşursun? Evet, tramvayımıza da bindik. Tramvay mıydı neydi bu işte. Neyse ondan. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. 3. bölüm. Yok, 3. bölüm tamamlandı galiba. Kaydet tabii ya. Tabii ya. Üstüne kaydet. Bölüm 4'e geldik. Kaç bölüm var ya? Ben bunu daha bitirmeye çok uzağım. Öyle biliyorum.
Isaac, come in. Kendra's right. The ADS is completely shot. I'll need your help to fix this.
S.
Kendra, if you can hear me, see if you can get into the ship's reports. It sounds like you have better access from there.
Başka isim bulamadınız mı?
When were you going to tell us about the artifact, Hammond? This marker.
I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet.
It's on the ship?
In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is.
Really? CEC didn't know anything about it. You're lying.
Back off! I am not the bad guy here. We're all shaky right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it.
Niye böyle yapıyorsunuz ya? Kim?
We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Hammond out.
Bana kimse fikrimi sormuyor. Nedir, ne değildir, ne dersin Isaac? Hiç. Karının tekiyle zencinin teki geçmişler başa. Vıdı da vıdı vıdı da vıdı böyle bir konuşuyorlar ediyorlar. Bize fikrimizi soran yok. Halimizi hatırımızı soran hiç yok. Ne yaptın ne ettin niye yok. Şunu yap da ne olursa olsun diyorlar hep. Bir de üstüne şimdi bizim bu işaretçi diye bir şey arıyorduk galiba. O da geminin içinde çıktı. O ne be?
Açıkçası korktum diyemeyeceğim ama ne oldu acaba, hani nedir diye bir düşündüm. Yani ne oluyor dedim yani. Böyle bir kol gibi bir şey girdi içeri. Yine geldim. Neden girdim buraya? Şimdi düşünebilirsiniz tabii. Acaba neden girdi? Dedim belki bir değişiklik olur. O mağazada yoktu da bu mağazada vardır. Yeni zırh gelmiştir. Olabilir yani bunlar. Mümkün olan şeyler. Bu yayla gibi alan verdiler şimdi bana. Burada fena savaş dönecek değil mi? Yoksa böyle vermezsiniz. Şuraya bak. Anam.
Warning. Hull breach detected.
Hadi canım. Nereye gidiyorum?
Isaac, impact on the bridge, right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid. Life support is stabilized. We've got to get the ADS working.
Bridge, come in. We've been boarded. Repeat, the ship has been boarded. We are under attack. Open fire! How are they? They've already killed most of the deck staff. We need security back up here immediately. Guns are useless. We can't hold them back for very long.
Yazık olmuş millete. Kayıt yeri. Kaydet. Kaydet. Kafamıza bir şeyler düşüyor. Kaydet. Niye kaydetmeyelim ki? Bakayım. Gezegene bir bakalım, bir göz atalım. Nasıl bir gezegen lan? Henüz beklediğim şey olmadı. Yukarıda bir savaş falan dönmedi ama olacaktır yani. O ne? O 3. seviye giysi. Yerim var. Yok mu? Yok. Küçük hava tüpü. Ben seni bırakayım be. Şematik var oğlum. Geri git. Hemen o giysiyi alayım ben. İşte bu ikinin 3. seviye giysisi 20.000'e satıyorlar. Aldım. Hadi giyelim şimdi.
Evet, giysimizi de giydik. Çok acayip. Önümüze de zırh gelmiş. Önümüzde yoktu yanlış hatırlamıyorsam bunlar. Baya bir değişik bir aparatlarımız var. Arkada falan. Ama benim işim bu kadar şu an yani 24 binimiz var. Satabileceğim bir şeyim yok. Gidelim. Para toplayalım. Hazır yeni zırhımızı da almışken bir daha kaydedelim. Şimdi devam edebiliriz. Deli gibi envanter kapasitem oldu. Konuşamıyorum ben bugün ya. Niye böyle oldu ya?
Isaac. Damn, you scared me. The place is making me jumpy.
Oo güzel.
Fucking asteroids coming through the roof.
Sesi dinledim de.
Look, I know Kendra doesn't trust me, but I don't know anything about a marker or anything else. This is supposed to be a repair mission. Plain and simple. This mess is the asteroid defense system. I can fix these boards, but the main power routing is shot. You're going to have to reroute them manually through at least 3 junction boxes to activate the primary cannon. Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes.
Sen de burada bık bık yap.
By the way, Isaac, be careful.
Ha.
I saw something out there. I don't know what. I only got a glimpse. But it was big. Really big.
Bu ne lan? Gezegen mi bu? Aşağıdaki gezegen mi? Sen bık bık yap tabii. Biz gidelim. Hayatımızı tehlikeye atalım. Sizin için. Tamam gidelim Isaac, bırak. Bırak ya. Ne oldu?
Shit! Stand back!
Ne oldu lan?
Thought that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily.
Niye bana geri bastın? Niye ölmedi ya? Ne oluyor ya?
Gidelim. Nereye gidiyoruz? Burada ne var? Bu asansör değil mi? Kilitli. Bu da kilitli değil mi? Anam. Abi ya. Anam!
Your weapons can't punch through that thing's armor. Shoot it in the back, Isaac.
Nasıl vur? Anam! Arkası neresi? Ya yaratığın arkasına nasıl geçeceğim? Bana götürü dönmez ki bu. Şuraya bak, yakalayamıyorum bile. Ne kadar hızlı koşuyor. Öşt! Of! Anam! Gelme. Parçaladı orayı da ya. Ya ben bunun arkasına geçemem ki. Ne yapıyorsun lan? Anam! Vurdu lan. Hı. Sen kapat öyle kendini. Öldün mü? Öldüm de bana.
Quarantine lifted.
Mermi kalmadı. Lanet olsun dostum sana. Ağzını, yüzünü dağıttım şeyini. Senin var ya. Senin yüzünden bir sürü mermi harcadım.
Kaşınıyorum ama ben onun geldiği yere gideceğim. Çünkü kaşınıyorum. Canım istiyor böyle. Rahatsızın tekiyim ben çünkü. Var bunlardan bir şey çıksın ya. Mermim yok, bir şeyim yok. Bunu reload ettik. Seni de reload edelim. Lazım olduğunda hazır ol. Buralarda bir şey var mı? Sen açılıyor. Yeah. Hadi gidelim.
Isaac, make us whole again.
Ne oluyor lan? Kafamla oynamayın benim. Onların bozuk olması lazım.
Atrium elevators are now online.
Hı. Görev ekle. Bu ne? 900 jenerik. Jenerik jeneriktir. Yapacak bir şey yok. Plazma neresi? Alırız. Tezgah. Neyin var? Nen var gülüm? Benim düğmem yok ki. Düğüm, düğüm, düğme değil, düğüm. Düğümüm yok. O yüzden bir halt yapamaz ben. Yapamam yani. Giderim ben buradan. Şurada bastım tuş. Burayı mı açtı şimdi benim?
This is mutiny. You'll all be tried for mutiny. Kind, make them listen to reason. Settle down, Ben. Hold him. By Maritime Law, Article 5469, I hereby declare Captain Benjamin Mathius unfit for duty. The marker must be delivered to the church. Terrence, please. I'm sorry, Ben, but I can't let you do this. Traitor. Heretic. Hold his head. Murderer! Hold him.
He's dead.
No, it was an accident. I had to stop him.
Arrest the doctor.
Neler olmuş lan buralarda? Doktor kaptanı tutukluyor. Kaptan öldürüyor. Doktor kaptanı öldürüyor. Sonra adamlar kaptanı tutan adamlar sonra doktoru tutuklayın diyor. Ne yaptınız oğlum burada? Önce doktor kaptana yapmış. Sonra dur, önce nasıl oldu ya? Neyse. Böyle bir doktor kaptana, kaptan doktor, ondan sonra hepsi birden doktora yapıyorlar şimdi herhalde büyük ihtimalle. Şimdi değil. Oldu onlar. Ne oluyor lan? Bu Isaac'in karısı falan mıydı acaba o karıya? Lan yoksa. Kaç tane var? Kullanalım bari bir tane de canımız fullensin. Kayıtta edelim de bari işimize gelsin. Şuraya da bakayım da bu bölümü de burada bitirelim. Yaşamıyorsun. Yaşama. Ne olur. Yaşamasaydın. Sen niye yaşıyorsun ki? Bak. Öldün mü? Vurdu bir de bana ya. I don't wait to die. I wait mi? Galiba. Ölmek için beklemem mi demiş. Ne demiş? Bir şey demiş. Burada şair ne demek istemiş? Şu mermisi. Lan aldım aldım. Envanter bitmedi. Ne kadar güzel bir şey bu ya. Önüme geleni alabiliyorum. Doldu mu status? Isaac Isaac deyip duruyorlar zaten. İnsan geriliyor yani, yapacağım bir şey değil. Benim elimden gelen bir şey değil. Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Bir zenci bir beyazdan herkese iyi oyunlar.